Firma ortakları Hüseyin Aygümüş ve Selim Aygümüş'ten bilgiler aldığımız Aygümüş Mobilya, Altınözü Sokak, No 12 Taksim 1, Siteler Ankara adresinde bulunuyor. Sevgili seyirciler, sitelerde Aygümüş Mobilya'dayız ve firmanın kurucusu Hüseyin Bey ile beraberiz. Efendim merhabalar.
Merhaba efendim.
Efendim, Aygümüş Mobilya ne zaman kuruldu?
1964 yılında babam kurmuştu Aygümüş Mobilya'yı. Ondan ben 1980 yılında devraldım. 1980 yılından 2002 yılına kadar da ben devam ettim ve şimdi oğluma devrettim. 2002 yılından beri de Selim Aygümüş çalıştırmakta. Biz işimizden, iş yerimizden, her şeyden memnunuz elhamdülillah. Biz burada çeşitli müşteri işleri yaptık, dekorasyon çalıştık. Biz müşterimizi hiç kandırmadık ve işimizi temiz yaptık ve her zaman işimiz oldu. Biz şimdiye kadar işimizden de müşterimizlerden memnunduk.
Efendim çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Biz de teşekkür ederim efendim.
Sağ olun. Aygümüş Mobilya'da şimdi de Selim Bey ile beraberiz. Efendim merhabalar.
Merhabalar efendim.
Efendim, Aygümüş Mobilya ne hizmetler verir? Anlatır mısınız?
Babamdan 2002 senesinden devraldıktan sonra müteahhit işleri, sipariş işleri, mobilya, mutfak, dekorasyon işleri yapıyoruz. Ahşap üzerine her türlü tavandan tabana kadar her türlü iş yapıyoruz.
Efendim, dededen gelen bir meslek sizinki değil mi? Bu nasıl bir duygudur? İsterseniz sevgili seyircilerimizle paylaşabilirsiniz.
Tabii köklü olmak her zaman için iyidir. Gecekondu imalatından bugünlere kadar geldik. Şu anda inşaat sektöründe inşaat işleri yapıyoruz şu anda. Genelde müteahhitlere hitap etmekteyiz. Her türlü kapı, mutfak, vestiyer, her türlü mobilya işlerini müteahhitin teslim ederek her türlü yardımcı olabiliriz. Hiçbir sorun, sıkıntı olmadan işimizi teslim ederiz. Biz işimizin her zaman arkasındayız.
Efendim verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.